Haberde şu şekilde neymiş? Ben biz e, Reşit'le Kıbrıs Havalimanı'nda giderken, Kıbrıs'a giderken yakalanmışız.
Yıllar önce katıldığı Kısmetse Olur yarışmasıyla tanınan Melis Buse Betkayan, TikTok fenomeni, evli sevgilisi Reşit Bozdağ ile yaşadığı ilişkiyle gündemden düşmüyor. Son günlerde sosyal medya hesabından balya balya parayla videolar çeken Bozdağ gözaltına alındı.
Hayırlı uğurlu olsun. Bundan sonra böyle. Bundan sonra böyle. Bıraktım her şeyi. Hayatıma artık işle.
Sevgilisinin gözaltına alınmasıyla ilgili Instagram hesabından açıklama yapan Melis Buse Betkayan, Bozdağ hakkındaki kara para aklama iddiasını kesin bir dille yalanlayarak, zamanında benimle ilgili uzaklaştırma kararı ve konuşma yasağı vardı. Bana yakınlaştığı ve yasağı olmasına rağmen hakaret ettiği için gözaltına alındı. Üç gün yatıp çıkacak. Avukatını da ben tuttum ifadelerini kullandı.
E, uzaklaştırması olduğu halde bana yaklaştığı için ve e, benim hakkımda konuşma yasağı olduğu halde hakarette bulunduğu için şu anda gözaltında. Zaten üç gün yatacak, çıkacak. Avukatına kadar da kendim tuttum zaten. Bunların hiçbirisi de sizi ilgilendirmez. E, habercilik, magazincilik bu değil. Yalandan, kolpadan kolpadan haberler yapmak magazincilik değildir. Tamam mı?